Bu arabalar nereye gidiyor acaba? Bu araba, bu kamyon nereye gidiyor? Aa, Asil Aslan'ın yanına geliyormuş ya. <laughs> Ben de diyorum bu arabalar nereye gidiyor? Merhaba çocuklar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle çok güzel <clears throat> bir video çekeceğiz. Şimdi ben videomu anlatacağım. Siz de bu arada lütfen kanalımıza abone olun ve like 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 atmayı sakın unutmayın.
Helikopterler buraya.
Şimdi dur, hayır Asil Aslancığım bak. İlk önce bakın burada araba garajımız var. Burada bütün arabalarımız burada.
Bakın anne. Anne şunu çek de sen de ya.
Dur bir saniye. Şimdi burada kocaman bir borumuz var. Asil Aslan hayır, orada onu kapacak. Ondan sonra kurtarıp şu kutu şeyin içine atacağız. Kutunun içine atacağız. Tamam mı?
Tamam.
Şimdi onu tekrar yaklaştır ucuna, yoksa kaçıyor araba. Onu yakalamam lazım. Sen yukarıdan göndereceksin. Ben aşağıdan tutacağım. Sonra bütün arabalarımızı buraya biriktireceğiz ve sayacağız. Şimdi başlamıyoruz daha. Başlamıyoruz şimdi. Ya çok acelecisin ya. Şimdi otur sen oraya. Şimdi evet. Arabalarımızı kurtarma operasyonu başladı. Evet, ben şimdi bir tane arabamı alıyorum. Dur Asil Aslan yavaş. Nereden geliyordu bu ya? Hah, bilemedim çocuklar. Şimdi. Aa, yemedi ya. Niye yemedin? Neyse, bunu yemedi.
Bozuk o.
Nasıl bozuk ya? Ay çocuklar, bir an korktuk. Şimdi tamir ettik. Evet, şimdi gönder gelsin Asil Aslan.
Dur, en güzel araba.
En güzeli değil, hepsini. Evet, şimdi bir arabamız daha geldi. Beyaz bir araba.
Çok güzel.
Şuradan gönder. Evet, bakın şimdi onu köpek balığımız yedi. Tekrar bir tane gönder. Kurtarmaya geliyor. Kurtarma operasyonu. Evet, başladı çocuklar. Şimdi tekrar. Bakın şimdi arabamızı nasıl kurtaracağız. Hadi git bakalım. Ya kurtarmadı. Niye kurtarmıyor? Bu güçsüz geldi. Bunu da başaramadık. Bu da başarısız oldu. Dur Asil Aslan, biraz daha güçlü olan arabalardan gönderir misin? Hı. Tekrar. Gönder bakalım. Sinirlenme.
Dün, dün, ding, ding, ding.
Hadi tekrar. Mavi bir araba geliyor çocuklar. Hadi bakalım. Asil hadi sene. Ya bekletme çocukları.
Aa, iki tane birden geldi. Şimdi kırmızı arabayı tekrar gönderiyoruz. Evet, şimdi tekrar yedi. Köpek balığı çok açsın sen. Vay, işte böyle ya. İşte böyle kurtarılır araba.
<laughs> Ben de köprü bulmuştum.
<laughs> Evet, şimdi tekrar yolla bakalım.
Bundan sonra bundan geçme köprü bulmuş.
Evet, o da köprü bulmuş.
<laughs>
Köprü gibi bu da altından geçilebilir. Hadi bakalım.
Dur, ben de geçeceğim.
Sen de mi geçeceksin? <laughs> Evet.
Ne?
Asil ne yapıyorsun? Ya oyun parkurunu yıkıyorsun. Hadi tekrar. Hı.
Anne dur. Böyle bir şey
Onu da yaklaştıralım. Tamam. Evet. Hadi bakalım çocuklar, tekrar başlıyoruz. Hazır mısınız? Abone olmayı unutmayın kanalımıza. Hadi Asil Aslan gönder gelsin. Evet. Aa, çok çok araba geldi. Şimdi kapağını kapatalım.
Üç tane geldi.
Köpek balığımızı yemek için hazırlayalım. Vay, yakaladı yine. Şimdi geliyor. Hoppa. Aa, bu sefer öteki kaldı. Ay, inanmıyorum. Ay, kaldı arabalar. Neyse, elimle çıkartayım. Asil Aslan sürekli araba gönderiyor çocuklar. Ben yetişemiyorum hızlarına. Sürekli araba gönderiyor Asil Aslan. Tekrar tekrar. Bunların hepsi buradan geçecek. Tekrar yedi ve tekrar. Bu da kurtaramadı bunu. Evet, kurtardık. Başardık.
Biri ters geldi.
Biri ters geldi. Evet, tekrar kapatıyoruz. Evet, onu da yedi. Asil Aslan biraz yavaş gönderir misin? Yetişemiyorum hızına.
Burada.
Evet, bir tane polis arabası onu yiyemedi sanki. Bu büyük geldi.
<laughs> Anne, anne araba böyle gitti, böyle böyle gitti, kaldı, böyle düştü.
Çok büyük arabaları. Aa, düştü mü? Ha, tamam. Bunu da yiyemedi çocuklar. Şimdi şu arabamızı inşallah yiyecek.
Burada.
Evet, onu yedi.
Anne bak, burada da bir sürü araba var.
Evet ya, ne kadar çok araba alıyor. Şimdi hepsini tek tek birazdan bakın bir sürü arabamız birikti. Onları sayacağız. Ne kadar arabamız varmış. Sizlerle birlikte evet kurtardık. <clears throat> Hızlı bir şekilde kapat. Dur, yapamadım. Evet, onu da yedi. Şimdi tekrar renk değiştiren arabamız onu kurtarsın. Heh, birazcık sert gelmesi gerekiyor. Sizin de evinizde var mı bu çocuklar bu şeyden, oyuncaktan? Evet. Onu da yedik.
Bununla kurtaralım. Evet, çok güzel kurtarıyor.
Arabalar bitti.
Bitti mi? Şimdi arabalar bitti. Bunu kullandık. Şimdi Asil Aslan sen yap bakalım hadi. Ben yaptım. Şimdi Asil Aslan yapıyor. Of, yoruldum, biraz dinleneyim ben ya. Hayır, ilk önce kapağını kapatacaksın onun. Evet. Haydi bakalım. Vay, hemen yedi ya. Çok aç bu köpek balığı. Aa, olmadı. Birazcık sert göndermen gerekiyor. Aa, bak işte böyle.
Bunun içinde gidiyor.
Şimdi oraya koyuyorsun onları. Biz de bilmiyoruz çocuklar. Acaba kaç tane bizim Hot Wheels arabalarımız var?
Evet arkadaşlar.
Sence kaç tane var Asil Aslan? Hayır, yanlış yaptın ha. Kapatmadın ağzını.
Sayacağım şimdi. 1, 2.
Hayır, dur, hepsini birlikte sayacağız.
Şimdi gidiyor.
<laughs> Tepe taklak düştü bu da ya. <laughs> Yavaş yavaş. Sakin.
Gidiyor.
Bak.
<laughs> Ben niye köpek balığına gidemiyorum ya? Köpek balığına gitmek istiyorum sadece.
Hah, bak yedi. Tepe tak.
Sonunda gittim ya. Aa, canım çok acıyor. Tamam arkadaşım. Tamam arkadaşım. Tamam.
Biraz daha sert. <laughs> Kaza yaptı. Başka araba dene istersen. Tepe taklak gidiyor öyle. Aa, çok hafif geliyor Asil Aslan o bence. Şunu yapar mısın? Bu ağır birazcık. Aa, olmuyor.
Ha, açılmış biraz.
Ha, kapat o zaman. Hadi son arabalarımız kaldı. Bitiyor arabalarımız.
Arkadaşlar. Ok.
Mümtaz sen ne yapıyorsun orada? Mümtaz.
Heh, yakaladım.
Yakaladı mı?
<laughs> Arkadaşlar bütün arabalarımızı bitirmiyor ya.
Düştü. Çok yavaş gönderiyor öyle. Yukarıdan hızlı bir şekilde göndereceksin Asil Aslan. Şimdi bak şöyle kendin elinle gönderdiğin zaman.
Ya bu bence olmasın ya.
Bir de bunun kafası var. Kafasından herhalde çıkamıyor bak. Kafası olduğu için insan kafası var.
Bunu al.
Şu maviyi yapalım mı? Şu mavi. Onu da kapmaz bence. O da büyük. Ha, kaptı mı? Şimdi bununla kurtar.
Hayır, kocaman adam. Şu lazım.
Aa, siyah var bak burada.
Bize bu lazım.
Onu şey yapamaz o. Tırı kullanamayız.
Ne?
Tırı kullanamayız. O çok büyük. Bak gördün mü? Sen şununla kurtar.
Oha.
Aa, öyle kötü kelimeler kullanmıyoruz.
Anne hepsini gönder.
Hayır, şunlar hafif olanları şey yapmıyor zaten. Şimdi iki tane arabamız kaldı. Bunu da çekmez bence. Şimdi ikisini kurtarıyoruz. Evet, son iki arabamız kaldı çocuklar.
Hayır.
Evet, son 7. Biraz seri. Evet. Süpersin Asil Aslan. Çocuklar, kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Sizi seviyoruz. Aa, dur dur, sayacaktık biz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37.
Ya bu araba değil. Oha. Çüş.
37 tane arabamız varmış bizim Asil Aslan. Hadi kapatıyorum. Bay bay yap arkadaşlarına.